Sahne 1. Giriş. Erkek saç stilinde ustalaşmanın sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? Hadi ilham alalım. Her harika kuaför bir hayalle başlar. Görünümleri değiştirme ve özgüveni artırma tutkusuyla. Bu sadece saç kesmekten ibaret değil, sanat yaratmakla ilgili. Müşterinizin yüzündeki gülümsemeyi yeni görünüşünü gördüğünde hayal edin. İşte bu, zanaatınızın büyüsü. Her makas darbesi, her stil, ustalaşmaya doğru atılan bir adımdır. Ancak unutmayın, ustalık bir gecede gelmez. Adanmışlık, pratik ve öğrenme sevgisi gerektirir. Her zorluk, büyümek için bir şanstır. Her müşteri, parlamak için yeni bir fırsattır. Öyleyse yolculuğu kucaklayın. Becerilerinizi geliştirmeye devam edin ve tutkunuzun size rehberlik etmesine izin verin. Çünkü erkek saç stilinde tek sınır sizin yaratıcılığınızdır. İlham almaya devam edin, kendini adamaya devam edin ve hayatları dönüştürmeye devam edin. Her seferinde bir saç kesimiyle.